Mehmet Esra Cansız Vakfı, üniversite lisans programlarındaki öğrencilere karşılıksız burs vermektedir. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda dokuz ay süre ile ödenmektedir. Tutar açıklanmadı. Karşılıksız öğrenci bursları, yüksek öğrenim kurumlarında bursiyerin kayıtlı olduğu lisans programının normal öğrenim süresi kadardır. Hazırlık sınıfında eğitim gören öğrencilerin burs sürelerine bir yıl eklenir. Başvuru koşulları şöyle. Başvuru yapabilmek için üniversitelerde örgün eğitim görüyor olmak gerekir. Ön lisans, açık öğretim ve uzaktan eğitimi kapsamamaktadır. Yüksek lisans ve doktora programları mütevelli heyetinin onayına bağlıdır. Vakıf bursuna aday olabilmek için öğrencinin maddi durumunun yetersiz olması gerekir. Bunun için ailesinin ve kendinin mal varlığını ve gelir durumunu belgelendirmekle yükümlüdür. Bursiyer adaylarında başarılı olma not ortalaması iki ve üzeri olma şartı aranmaktadır. Bursiyer adaylarının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya Türkiye'de okuyan yabancı uyruklu öğrenci olma şartı bulunmaktadır. Aile aylık gelirinin asgari düzeyde veya altında olması gerekmektedir. Bursiyer adayının başvuru yaptığı tarihte yirmi beş yaşını geçmemiş olması gerekmektedir. Bu koşullara uymayan başvurular dikkate alınmayacaktır. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim döneminde burs başvuruları yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş ile yirmi Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.